Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz bu bizim e, kuzen kanalımız. Yani dört kuzeniz ve e, dördümüzün hesabından da çok çok güzel şeyler yapılacak. Bu da Çınar'ımızın hesabı, yani Demir'in kardeşinin, benim de kuzenimin hesabı.
Evet.
Biraz karıştıralım dedik. Evet, o zaman hemen ne yapıyoruz? Videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, o zaman isterseniz videomuza geçiyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere bir evini tanıtalım. Bir evine bakalım nasılmış. Burada bir koltuğu var. Buraya da şey koymuş. E, televizyon var. Kapatalım da boş yere elektrik gidiyor. Allah Allah. İsraf israf. Şimdi burada da bilgisayarı var. Burada videomuzu izliyor. Evet, nasıl olmuş sence Çınar? Evet, Çınar burada yok. <laughs> O yüzden o bilmiyor şu an. Burada da siyah bir yatağı var. Şuna ben bayılıyorum arkadaşlar. Cidden bayılıyorum. Benim iki tane evimde de var. Benim evlerim bayağı bir var arkadaşlar. Onu da istiyorsanız bir evi bir videoda her bir sürü video çekebilirim isterseniz. Gerçekten çünkü bayağı evim var. Ee, burada da bir banyo yapmış gerçekten. İlk verildiğinde böyle galiba, değil mi? Şunu koymuş herhalde sadece.
Evet. Yok, hiç düzenlemedi. Bur e, burayı pek düzenlemedi o.
Hmm, her yeri siyah yapmış. Güzel olmuş. Ee, şimdi isterseniz bir Gifts'ten başlayalım. Evet, biraz pet göründü ama. Gifts'in yok Çınar'cığım. Maalesef niye yok? Toys bölümünde bunlar var. Hot dog stand ve limonata stand var. Monkey Propello'su var. Propeller pardon. Burada bir sürü hook'u var. Evet, Da Vinci Propeller. Bu bile var. Gerçekten çok güzel. Evet. Vay. Bu alınıyor mu şu an Semih?
Evet. O şey var ya, havuz, ay, bir havuz gibi bir yer var. Orada alınıyor.
Hmm. Arkadaşlar Semih dediğime bakmayın. Biz Demir diyoruz aslında. Değişiklik olsun diye Semih dedim. Semih Demir aslında adı. Benim de İkra Nur, bazen Nur da diyorlar. Bunu da söylemek istedim. Bu, bu da çok güzel arkadaşlar. Ben buna bayılıyorum. Sizde var mı? Yeşili hele müthiş.
Aynen.
Evet, burada bu ne?
Bu şey e, e, makarna var ya.
Sopayla dövmeye gidiyor birisi. Wow, bu çok tatlı. Ne yapıyor bununla? Bir dakika.
Gretel bu.
Ha, güzel, çok güzel. Evet, burada trade şeyi var. Lisansı. Evet, o zaman arabalarına geçelim. Arabalarında ha pardon, burada çıkaramıyoruz. O zaman bir dışarı ışınlanalım.
Evet arkadaşlar, dışarı çıktık. Şimdi arabalarına bakalım. Donut Unisel. Evet, galiba öyle söyleniyor. Arkadaşlar pek İngilizcem yok. Anlarım ama konuşamam.
Evet, bu gerçekten e, şey bayağı değerli.
Evet, buna
Zamanla gift'te alınıyordu bu, çıkıyordu böyle.
vay canına. O zamanlar ben oynamıyordum işte maalesef. Bu Ice Queen Ice Queen Slake.
Bu geçen sene bu gerçekten çok çok güzeldi.
Bu bende de olmuştu. Gerçekten çok güzel bir araba. Blue Rider biliyorsunuz yıldızlarla alınıyor. Burada Pizza United var. Evet arkadaşlar, şu an <laughs> çok saçma bir şey oldu. Burada surfboard var.
Bu suda gidiyor.
Wow. Ha. Renkli renkli mi? Wow, çok güzel. Kırmızı daha güzel. Clown Universal.
Bu da maymun güncellemesinde geldi.
Evet, bundan bende vardı galiba. Burada Tiny Convertible var.
Şey işte e, Mini Cooper.
Sarı araba çok güzel. Bende bunun pembesi var. Bisikleti var. Siyah bir bisiklet.
Biz oyuna ilk başladığımızda bu bisikletleri çok seviyorduk.
Ve motosikleti var. İki tane. O zaman yemeklere geçelim. Yemeklerinde Strippers Egg. Bu e, oyuncak mıydı?
Eski ama o, yani şey ama yenilmiyor.
Yiyecek galiba. Pete yedirilmiyor değil mi? Bu da böyle. Popcornları var. Şimdi yemek istemiyorum boşuna.
Ay o yediriliyor diye biliyorum ama hiç denemedim.
Burada balon stroller var. Müthiş. Şu an var değil mi bu?
Evet. Alınıyordu galiba, hatırlamıyorum.
Bundan bende de vardı. Cadılar Bayramı güncelleme, Halloween güncellemesinde gelmişti.
Evet. Birkaç ay önce gelmişti.
Evet, ben de almıştım da verdim sonra bir şey. <laughs> Şimdi bir de bu var.
<laughs>
Bu da çok hoşuma gidiyor benim ama para verip almıyorum.
Evet, çok pahalı var.
Burada Petwear'da böyle var. Bir de en değerli bir şey var bunda. Cidden bu çok değerliymiş arkadaşlar.
Bayağı değerli.
Öyle diyorlar da bilmiyorum. Evet, böyle kıyafetleri var. Şimdi gelelim bombaya o zaman. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız?
<laughs> Hazırız.
Evet, en alttan başlayalım. Starter Egg'i duruyor. Hiç açmamış, kıyamamış. Evet. Biliyorsunuzdur. Bunu bilmeyen yoktur zaten.
Oyuna ilk başlangıçta veriliyor bu.
Aynen öyle. Niye V I P server'a girmedik anlamadım ama neyse. Silly Duck var. Evet, right. Şunda kafası var ya, beni sinir ediyor. Baksana şuna.
Aynen, bir garip.
Neon Fly Arctic yok. Neydi? Fly mı?
Fly.
Adı silinmiş. Neyse bir şey bu. Artık bir şeydi. Neydi?
Hmm. Kış güncellemesine gelmişti yine.
Bir tane daha var. Chocolate Labrador'u var. Üç tane Monkey var. İki tane Lynx. Böyle mi deniyor?
Linux.
Evet. Right Emus'u var. Müthiş. Tipe bak. Şimdi burada Red Panda'sı var. Semih'in bir ara Fly Ride Red Panda'sı vardı. Benim de hiç Robux'um yoktu.
Ya ben, benden bahsediyor Semihler yani. Ben ilk Robux aldığımda e, yüz altmış Robux almıştım. Hmm, yüz altmış Robux çekmiştim ilk hesabıma. O eski hesapta, o da çalındı neyse. E, Red Panda almıştım. O benim ilk e, Ride Pet'imdi. Ride Potion almıştım. Kardeşim falan çok kıskanmışlardı beni.
Evet, çok kıskanmıştık. Cidden benim de o sıralar Ride Bunny'm olmuştu. O zamandan beri en sevdiğim pet Bunny yani. Çok seviyorum. Burada Fly Ride Bee'si var. Sırayla boss'lara geliyoruz. Bunu bilmeyen yoktur arkadaşlar. Wow, çok güzel Albino Bat. Bunu da çok seviyorum. Fly Ride Turtle var. Allah'ım. Cidden bunu çok seviyorum. Hele ki The Tricky mi? Bir tane, hayır.
Döndüğü vardı böyle.
Evet. Joy'du galiba o. Bir dakika. Evet. Bunu çok seviyorum işte.
Aynen.
Evet. Snow Owl'u var. Ride Snow Owl. Ya buna ne yapmış bu? <laughs> Çınar ne yaptın buna sen?
Çok garip yapmış.
Royal Egg'i var. Müthiş bir Royal Egg'i var. Evet. Şimdi Right iki tane Kitsune'si var. Çınar sen buna ne yaptın ablacığım?
<laughs>
Cidden çocuk var ya,
Çok garip yapmış kesin.
peti şey yapıyor böyle.
Cowboy.
<laughs> Aynen öyle. Bir tane de Postin Kitsune'si var. Çok az kalmış.
İki tane.
Evet, iki tane var. Evet, iki Kitsune aldım. <laughs> Evet, şimdi o zaman yavaş yavaş videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.